Baba, internette bir haber gördüm. Ne haber? Şu haber baba. Dışkısını, Japonya'da dışkısını bağışlayana para veriyorlarmış. Kaç lira? bin üç yüz yetmiş dokuz mu? Tam bilmiyorum da o kadarmış. Ulan bu Türkiye'de olsa nasıl olurdu acaba? Oğlum sen iş bulmadın mı daha lan? Baba Türkiye'de iş mi var ya? Koskoca ülkede iş mi var baba? Ben nereden bulayım işi ya? Ben anlamam işmiş. Gidip arayacağım bulacağım ya. Sen ne bakıyorsun telefondan? İşte mi bulamadın? Şimdi buldum baba. Demin bir haber okudum. Ne haberi lan? Şimdi söyle. Söyle bakayım. Bu ne lan? Baba Japonya'da dışkısını bağışlayanlara para veriyorlarmış. E bunun sana ne faydası var? Bu Türkiye'de olsa ben de biz de bunu yapalım, para kazanalım. Ana. Burası Türkiye. Fırsatçılar ülkesi. Japonya dedin. Burada, burada Türkiye. He, o zaman Türkiye'de ise yapalım. Baba ne acele ediyorsun ya? Becik dursaydık. Oğlum kiralar bekliyor ya. Kira faturalar bekliyor. Baba kirayla faturayı dışkıyla mı ödeyeceğim? Olsun olsun, hadi hadi satar öderik, hadi hadi gir gir gir. Üf, oğlum sen ne yedin ya? E baba acele ettirdin. Yürü yürü. Lan lan oğlum siz niye kiranızı ödemiyorsunuz lan? Sinir ediyorsunuz beni. Ödeyecek abi, sabır. Sabır. Ver lan. Hadi lan ödeyin. Hadi ödeyin lan. Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz siz oğlum? Ben ne yapayım sizin klozetlerinizdeki dışkınızı? Allah Allah, dalga mı geçiyorsunuz? Abi haber okumadın mı Japonya'da? Bana ne oğlum Japonya'dan? Bunu satıp para kazansan abi. Lan oğlum dalga mı geçiyorsunuz? O Japonya'da olur. Burada olur mu? Dışkısını satıp para mı kazanılır? Bir dene abi. Deneyip gel. Allah belanızı versin. Denedim de ne oldu? Dayak yedim. Abi hakikaten ne olmuş ya? Pis dövmüşler seni. Ma ulan tefeciye borcumu ödeyeyim dedim. Bok götürdüm diye. Bu ne oğlum, İlyas Salman filmde sevgilisin sevdiği kadına bir kilo tezek de şey götürüyordu. Bu da o da gerçek oldu. Ben de şu tefeciye dışkı götürdüm para yerine. Bu nasıl iş oğlum? Ben bunu anlamadım. He, fırsatçılar.